Ben Hayati Usta, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İş Sağlığı Güvenliği Müdürlüğü'nde İş Güvenliği Uzmanı olarak çalışmaktayım. Eğitimimi, lisansımı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Petrol Doğalgaz Mühendisliği'nde tamamladım. Yüksek lisansı Bahçeşehir Üniversitesi Kentsel Sistemler ve Ulaştırma Yönetimi üzerine e, tamamladım. Daha sonrasında da hem iş sağlığı güvenliğiyle ilgilenirken de e, İstanbul Gedik Üniversitesi'nde iş sağlığı güvenliği alanında risk değerlendirmesi ve güvenlik kültürü üzerine e, doktoramı tamamladım. Bu çalışmada cenaze hizmetlerinde iş sağlığı güvenliği ile alakalı genel bilgilere değinip özellikle enfeksiyonla alakalı kısmı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sunumum dört ana başlık üzerinden ilerleyecek. Buradaki amacımız cenaze hizmetini yürüten iş yerleri ve çalışanları için e, özellikle enfeksiyon riski açısından çalışanların sağlığını ve güvenliğini korumak amacıyla ve e, bu işi yürüten iş yerlerine rehber olmak amacı güdülmektedir bu çalışma. Faaliyeti biraz tanıtmak gerekirse, faaliyetimizde e, bakış açımız enfeksiyon riskine karşı ise burada işte enfeksiyon zincirini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ne var? İşte hastalık kaynağı olması lazım. Bu da ne olabilir? Bulaşıcı hastalıklı cenaze. E, ve bu hastalık kaynağından etkilenecek çalışan olması gerekiyor. E, ve bulaşma yollarının bilinmesi gerekiyor. Bu kapsamda ben faaliyetleri bölümlendirdim ve bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. İlk faaliyet olarak cenaze ölüm gerçekleşti. Evde gerçekleştirilmişse ilçe belediyesi hekimleri tarafından ölüm belgesi doldurulur. Daha sonra e, hastanede ölüm gerçekleştirilmişse hastane tarafından ölüm belgesi doldurulur ve sisteme düşer. Sisteme düştükten sonra cenaze hizmetini yürüten yerel yönetim birimleri bunu sistemden görür ve cenazenin alınması için işlemi başlatır. Cenaze alınıp getirilip gasilhane denilen cenazelerin yıkandığı, kefenlendiği ve tabutlandığı alana getirilir. E, burada yıkama ve saklanma hizmeti gerçekleştirilir. Daha sonrasında o e, gömülene kadar mezar yeri açılır. Cenazenin gömülmesi işlemleri gerçekleştirilir. Bunun dışında farklı bir e, faaliyet olarak da fethi kabir ve nakli kabir faaliyeti vardır bu hizmette. Burada daha önceden gömü gerçekleşmiş bir mezarın e, yasal gerekçelerle açılması veya mezarın taşınması e, işlemlerini içermektedir. Görevlere baktığımızda cenaze yıkayıcı dediğimiz kişiler gassal olarak ifade edilmektedir. Mezar kazıcılarımız var, din görevlilerimiz var, cenazenin taşınmasında görevli olan şoförlerimiz var, yıkama alanındaki temizlikçilerimiz var, e, kontrolör dediğimiz mezar yeri tespit işi yapan işlemlerimiz var ve işte enfeksiyonla doğrudan, yani enfeksiyon kaynağı olan cenazeyle doğrudan işlemi olmayan yöneticilerin, ofis görevlilerinin olduğu diğer görevlerde bulunmaktadır. <clears throat> İş yerimizin iş, bu tarz hizmetlerin yürütüldüğü e, bina ve eklentilerine bakarsak evrak kayıt ve benzeri işlemlerin yapıldığı yerler ofisler ayrıdır. Gasilhaneler cenazelerin yıkandığı alanlardır. Morglar ise işte gömül gerçekleştirene kadar bekletildiği alanlar. Tabutluklar bulunur e, büyük miktarda. Depoları yine cenaze hizmetlerinde kullanılan ekipmanların kullan, e, konulduğu alanlardır. Aynı zamanda yemekhane veya sosyal donatı alanları da bulunmaktadır. Bu hizmette farklı olarak da e, Daha doğrusu bu hizmette kullanılan kimyasallara baktığımızda genel kimyasallar var ama farklı bir kimyasal var. Formaldehit denilen bir kimyasal bulunmakta. Bu kimyasal e, bu işi yapanlar tarafından tahnit olarak bilinmekte. Etkili bir dezenfektandır. İşte ölü bedenin çürümesini yavaşlatmak amacıyla e, vücuda basılır. Bizim ülkemizde bu yoğun bir şekilde kullanılmıyor. Hani e, mumyalama veya tahnitleme işleminde işte kanın akıtılıp bunun yerine e, yoğun bir şekilde formaldehit basılarak e, cesedin bozulma süresi yavaşlatılıyor. Bizde ise uzun yola gidecek cenazelerde bozulmayı yavaşlatmak amacıyla kısmi miktarda kullanılmakta. Temizlik amaçlı sodyum hipoklorit yani çamaşır suyu kullanmakta. Yoğun bir şekilde el ve e, cilt dezenfektanları bulunmakta. Bir de kafur denen bir kimyasalımız var. Kafurun da deniliyor. E, bu da işte cenaze taşınırken böcek falan gelmemesi için kullanılan bir kimyasaldır. Ağır bir kokusu vardır. Genel olarak şeylerimiz bu şekilde. İş yerimizle alakalı bilgiler. İ S G yaklaşımlarına bakarsak bu hizmetin yürütüldüğü iş yerlerinde <clears throat> ulusal açıdan baktığımızda e, bu işlerin yapıldığı yerler için diyor ki yerlerinin taban ve duvarlarının kolayca yıkamaya uygun olacak, kiri barındırmayacak şekilde olmasını istiyor. Aynı şekilde cenazenin taşındığı araçların da bu şekilde kolay temizlenebilir maddeyle kaplı olmasını istiyor. Cenaze ile işlem gerçekleştiren birimlerde oluşan atıkların e, belli bir alanda toplanıp doğrudan kanalizasyona verilmeden önce e, bertaraf edilip o şekilde verilmesini istemekte. Önlük eldiven giyilmesini zorunlu kılmakta yasal yerel mevzuatımız. E, cenazenin bütünlüğü bozulmuş, yani yaralı bir yeri varsa buraya temas, göze, ağza veya kanlı kan, e, kan veya kanlı kontamine olmuş vücut sıvılarına temastan cenazeyle işlem yapan kişilerin kaçınmasını istemekte. Bulaşıcı hastalık nedeniyle vefat gerçekleşmişse bu tarz cenazeler için diyor ki e, Sağlık Bakanlığı tarafından önerilen ek tedbirleri bu hizmeti yürüten kişiler uygulasın. Farklı birkaç yaklaşım olarak da e, <clears throat> cenazeden vücut sıvısı veya kan bulaşmış e, <clears throat> tabut, yıkama yeri veya geri kullanılabilir e, kişisel koruyucu donanımlar, bunların yüzde on çamaşır suyu içeren sözelti ile yıkanıp tekrardan kullanılabileceğini ifade etmekte. Aynı zamanda e, cenazenin korunmasını istemekte. Bu kapsamda da cenaze taşınan araçların özellikle bu şehir içindeki değil de şehirler arası giden araçlarda e, soğutma tertibatlı olmasını veya tabutların soğutma tertibatlı olmasını istiyor ki cenazenin bozulmasını engelleyecek yapıda olmasını vurguluyor yerel mevzuat. Uluslararası yaklaşımlardan birkaç enfeksiyon riskine karşı önlemek için güzel yaklaşım olan bir iki yaklaşımı burada değineceğim. Ee, Hong Kong Sağlık İdaresi diyor ki tüm ölü bedenler potansiyel olarak bulaşıcı. Bunlara da standart e, önlemlerle yaklaşmamız gerekiyor. Aynı zamanda da bunu sınıflandırmış.
Diyor ki e, birinci kategori mavi kategori. Burada <clears throat> herhangi bir çalışan için genel bir risk yok, enfeksiyon riski yok. Standart tedbirlerle işlemi yapabilirsin. Yani ne diyor? Ceset torbası bunda kullanılmayabilirsin demiş işte. Hijyenik operasyon, yani yıkama yapılabilir, tahnitleme, mumyalama yapılabilir gibi kastetmiş. İkinci kategori aldığı e, şeyde ise sarı etikete boyuyor bu cenazeyi. Sarı, etiket, sarı etiketle etiketliyor. Burada ise H I V, hepatit C, deli dana, SARS, kuş gribi, MERS gibi bulaşıcı hastalıklardan vefat etmiş cenazeleri bu kapsamda değerlendiriyor. Bunlarda diyor ki ceset torbası kesinlikle kullanılacak. Ama şeylerde sıkıntı yok. Hijyenik uygulama yapabilirsin. E, cenaze görülebilir mi? Görülebilir. Bundan yana da bir sıkıntı yok. E, cenazenin işte gömülmesi veya yakılmasını da iki türlü de öneriyor. Üçüncü kategori en sıkıntılı olan çalışanlar için de kırmızı olarak bunu etiketlemiş. Burada şarbon, veba, kuduz, viral kanamalı ateşler, deli dana gibi hastalıklardan vefat etmiş cenazelerde diyor ki ceset torbası zorunlu, hijyenik uygulama yapamazsın, mumyalama yapamazsın ve sıkı bir şekilde de e, bu cenazelerin ortadan kaldırılmasını yakma yöntemini e, şey yapıyor. Ülkemizde yakma gibi bir şey yok. Tamamen gömülmesi var. İngiltere'deki yaklaşımlardan biraz vurgulamak istiyorum. Yani burada detaylı olarak e, şeyleri vermiş. Bayağı bir detaylı hastalık listesi var ama bizim için en önemli olan, en riskli olan kısmı vurgulamaya çalıştım. E, tablomuzda bakarsak enfeksiyonu bahsediyor. Bir de enfeksiyonun e, tehlike grubu. Burada kastı da şu, e, biyolojik risk etmenleri açısından incelediğimizde bulaşıcı hastalıklar üçüncü ve dördüncü gruba giriyordu. Üçüncü grup e, insanda hastalığa sebep oluyor, bulaş yayılma durumu var, tedavisi olan hastalıklar. Dördüncü grup ise tedavisi olmayanlar. Bunlar e, çalışan için en riskli e, cenazeler olacaktır. Bunlar da hangi hastalıklara işte şarbon, hepatit B, D, C, kuduz, viral kanamalı ateşlerden olan şeylerle alakalı e, ölümlerle ölümleri olan cenazeler için işte ceset torbası gerekli mi, vücut görülebilir mi, otopsi yapılabilir mi, hijyenik uygulama yapılabilir mi, mumyalama yapılabilir mi? Bunları ele almaya çalışmış. Bunu paylaşmak isterim. Gelelim bizim bu işi yürüten birimlerimizde e, tespit ettiğim bulguları e, veya eksikleri olması gerekenleri tek tek ele almak gerekirse. Bu işi yürüten yerlerde temiz alan, kirli alan yönetiminin net bir şekilde olması gerektiği e, ortaya çıkmaktadır. Yani kirli alandan kastımız ne? Cenazenin yıkı, yıkandığı alanlarda enfeksiyon riski en fazla olan. Yani burada temaslı diğer ve benzeri bulaşma yolları var. E, bu alana giriş çıkışlar kontrollü olması gerekiyor. E, bu alanda çalışan kişiler belirli ve kişisel koruyucu donanımları olmadan bu alana girişleri e, olmamalı, izin verilmemesi gerekiyor. Geçiş bölgesi dediğimiz ne? Yani hastalığın bulaşma tehlikesinin olduğu alan kirli alan. Bu alana geçmeden önce ne yapabilmesi lazım? Çalışanın K K D giyip çıkarabileceği veya bulaşma olduğunda hemen kendini temizleyip dezenfekte edebileceği duşların, lavaboların e, Ya da e, yıkama alanında işte gerekli malzemelerin hızlıca temiz alanda olmadan bu geçiş bölgelerinde bulundurarak o işte enfeksiyonun yayılmasını azaltacak şekilde geçiş bölgelerinde bulundurulması lazım. Temiz alan ise bunlar dışındaki alanlardır. Bir önemli hususumuz da ilk adımda riski değerlendirmek. Bu hizmeti yürüten çalışanlarımız e, riski nasıl değerlendirecek? Ölüm belgesine bakacak. Ölüm belgesinde işte resmi ölüm belgesindeki bu sağdaki tablolarımızdaki kısımlar e, ölüm şekliyle ve e, bulaşıcı hastalık mıdır değil midir bunu belirtiyor. Genel bir ifade kalıyor. Fakat burada şey olsa e, biyolojik risk seviyesi, bulaşma yolu olsa bu işi yürüten arkadaşlarımız rahatlıkla şey yorumlayabilir. Hani hastalığı bilmese dahi ben ne tür tedbir alacağım? Bulaşma yolunu biliyorum. Ha, buna göre şu tedbirleri hemen uygulayabilirim. Veya işte dördüncü seviye biyolojik risk seviyesini bilse dördüncü seviye ha, ben bunu normal bir gasilhanede yıkayamam, özel bir gasilhanede yıkamam gerekir gibisine e, olması etkili olacaktır. Fakat normal durumda yok. Sadece bulaşıcı hastalık yazılıyor ya da hastalık yazılıyor, geçiliyor. E, bu iş yürütülürken işte cenazeyi alan kişiden, yıkayandan, gömen kişiye kadar bu ilk adımda e, ölüm belgesindeki bu durum ulaştırılması gerekmektedir. Kişisel koruyucu donanımlar cenaze hizmetini yürüten çalışanların e, görevliler için her aşamada önemli. Enfeksiyon riskini engellemede e, etkisi kesinlikle vardır. Burada ise bu yandaki tabloda şey göstermeye çalıştım. E, K K D'leri sıraladım, standartlarını koydum ve özellikle işte hangi ünvanda olan kişiler hangi K K D'leri kullanacak bunları belirttim. Farklı olarak bu kişiler normal zamanda bu K K D'leri kullanıyor. İşte farz edelim gassal için. Bulaşıcı hastalıkla karşılaştığında ek tedbirler de buradan geliyor. Bu şoför de olabilir, diğer başka çalışan da olabilir. Bulaşıcı hastalıkla işlem yapacaksa bu ek K K D'leri kullanması gerektiği düşüncesindeyim. Bir de işte e, bunun gibi farklı işlem olarak da kokan cenaze, yani bozulmuş, e, geç haber alınmış cenazelere gidildiğinde de bu cenazelerin alınması da e, bu çalışanlar için risk oluşturmakta. Onlar için de ayrı K K D'leri de tek tek belirtmeye çalıştım. Cenaze hizmetini yürüten iş yerleri için temizlik, dezenfeksiyon, e, enfeksiyon riskine karşı olmazsa olmazlardan biri. E, bizim kendi mevzuatımızda veya uluslararası mevzuatta genellikle kan ve e, vücut sıvısı akıntısı bulaşmış alanlar, ekipmanlar onda bir çamaşır suyu içeren karışımla yıkanmasının yeterli olduğunu belirtiyor. Cenaze yıkama alanları, morg, zemin ve tabutlar, bunlarda ise bu tarz bir bulaşma yoksa yüzde bir çamaşır suyu içeren bir karışımla işte belirli aralıklarla yıkanması uygun olacaktır. Bunlar yüzeysel temizlikler. Bir de alan temizliği var. Ortamdaki havanın temizlenmesi var. Bu kapsamda ise dezenfeksiyon gerekiyor. Dezenfeksiyonda binde beş oranında hidrojen peroksitli karışım veya aktif oksijen bazlı dezenfektanların kullanılması, soğuk sisteme U L V cihazları kullanılarak yapılması ortam dezenfeksiyonu için yeterli olacağı düşüncesindeyiz. Geri kullanılabilir kişisel koruyucu donanımlarımız var. İşte e, Bu çizmelerin, önlüklerin işte yıkamayı gerçekleştirdi. Bunlar te- tek kullanım değil de geri kullanılabilirse onda bir e, vücut akıntısı veya vücut sıvısı bulaşmışsa onda bir çamaşır suyu içeren bir karışımla, yoksa normal yüzde bir çamaşır suyu içeren karışımla yıkanması ve bol suca suyla diren, e, durulanması yeterli. Kirli çamaşırlar içinde e, altmış yetmiş derecede binde bir çamaşır suyu içeren e, içerecek şekilde yıkanmasını etkili olacağı belirtilmektedir. Diğer şeyler ise bilinen temizlik, basit temizlik yöntemleri. Bu iş yerlerinde önemli hususlardan biri de atıklar. E, kan veya vücut sıvısı bulaşmışsa eğer cenazede veya bulaşıcı hastalıklı cenazeyle işlem yapılmışsa buradaki e, tek kullanımlık kişisel koruyucu donanımlar ya da e, uzun yola giden cenazeye formaldehit basılmış, iğne kullanılmış, bu iğne kesici, delici atık olarak e, tıbbi atık kapsamında bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Tıbbi atık poşetlerinde bu tam yıkama alanlarının içinde kendine özel olması lazım. Buradan e, hem tıbbi atık poşeti hem e, delici atık kabı, kesici atık kabı olması lazım. Bunlar ise gün sonunda e, ya da dolduklarında tıbbi atık konteynerine konulup ilgili birime, yetkili birime teslim edilmesi lazım. Kimyasallarımızda tahnitten bahsetmiştik. Bu çalışmada, bu hizmette kullanılan e, kimyasal olarak. Bu kimyasal kansere yol açıyor. Toksik bir kimyasal. E, bizde genellikle şey olarak kullanılıyor bu iş yerlerimizde. Hani açık, bol miktarda değil, kapalı kaplarda iğneyle alıp vücuda basılacak şekilde. Ama ne olursa olsun toksik bir e, kansere yol açtığı bilinmeli. Ortamdaki işte miktarına da dikkat edilmesi lazım. Çamaşır suyu yoğun kullanılan kimyasallardan biriydi. Burada ise göz ve cilt için tahriş edici, bir de bu, bu işi yürüten arkadaşlarımızın başka kimyasallarla çamaşır suyunu karıştırmamasına dikkat edilmesi lazım. Alkol bazlı dezenfektanların kullanımı yoğundu. Alevlenir sıvı olduğu için bunların da depolanması ve ateşleyici veya ısı kaynağından uzak tutulmasına dikkat edilmesi lazım. Kafur dediğimiz katı kimyasal vardı. Bu da yoğun koku yapan böcekleri uzaklaştıran kimyasaldı. Bunlar da ise göz ve ciltte e, teması solunulmasından uzak durulmalı. Yine yanıcı olduğu için de depolanma ve e, ısı kaynaklarından uzak tutulmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Mekanlar önemli. Genel olarak e, normal hastalıktan ölmüş cenazeler için genel gasilhaneler yeterli. Bunlar da havalandırma saatte on iki defa temizleyecek şekilde havayı olması lazım. Zemin, duvar, yıkama alanları kolay yıkanabilir şekilde olması lazım. Fakat üçüncü ve dördüncü seviyeden, yani bulaşıcı hastalıktan vefat etmiş cenazeler için ayrı alanlar tasarlanması gerekiyor. Bu alanlarda HEPA filtreyle havalandırma sistemi olması lazım. Giriş çıkışlar, yani temiz alan kontrolü yönetimi olması gerekmekte. Sonuç olarak şunu öğreniyoruz. İşte ölüm belgesinde biyolojik risk seviyesi, bulaşma yolu belirtilirse bu hizmeti yürüten çalışanlar için bu, e, enfeksiyon riskine karşı tedbirleri çok hızlı bir şekilde alabilir. Mekansal tasarımda genel gasilhaneler e, Bir sıkıntı yok ama özellikle biyolojik risk grubu üç ve dört olanlar için ayrı gasilhaneler, özel özellikle belirttiğimiz özellikle gasilhaneler tasarlanması gerekiyor. Bir de gassallar için e, meslek standardı, mesleki yeterliliğin sağlanması önemli. Bu da şundan dolayı bu kişiler e, sağlıkla alakalı konuları çok detaylı bir şekilde bilmeyebilir. Hani iş yerinde öğrenmesi zaman alır ama böyle mesleki yeterliliğimiz veya standardımız olursa e, başta bunu kavratırız, işi uygularken de rahat ederiz. Diğer hususlarda bahsettiğim konularda kimyasallar, atık yönetimi, bu iş yerinde hijyen, dezenfeksiyon çok önemli. Bütünsel olarak bu işlere bakılması lazım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Çok teşekkür ederim.